gibi Hayat sana anlayın benim daraldı sanki nefesim gelmeyin uzaklaşın Akılda bir isim yerinde kalbimde Bakıp da güldüğüm bir sen vardı <laughs> anne be Şimdi durumu anlatayım farklı duygular ve ben Önce dönümü ver bir sonra gülüme durma sevgi ser Gözümde yaş özümde iyiydim Yapıldı yanlış ben de tam o anda delirdim Elimde bir tarih ön yüzünde fotoğraf ve sol üstünde sözcüdür gel beraber yaşlanalım beni bırakma olur mu demiştin hatırla bak yolun sonu budur yıkılma dur be canım güzel yarınlarındasın yıkılsın her taraf ben en kadında kalmalıyım düşün düşme düşene her... ki bizi bu duruma getiren herkes ayrı değeri hak eder Ve aynı olmamalı sen ayrısın be canım Canama kasteden bir yar bu son yazışım aşlara Yolunda güzeldin Güzeldin özeldin sen hep solumda özlendin Her dille sevmişim seni Benim kadar seven bir insanı getir bana Aramlı gözlerim ben özlerimle söylemem daraldı vakit de dönmüyorsan söyle be Yanıma geleni sevedim oysa gidene yazılıyor bu parça bedeli ödedim hem de tek Sizi anlatır kalem satara yazılı konumuz ey yaralı kaldı kaderimiz Bakana kızdı gözlerim ve yarada kaldı hedefimiz Aşkın rengi siyah sence hangi renk bir söylesene Kaçıncı haykırış bu kaçıncı yıkık beste ucu meçhul ana koru beni yalandan Tek dili sevgi bu yolun önü açılır Hep diri bırakır ölene acı miras malimizde